Merhabalar. Bugün sizlere bir yaz makyajı hazırlayacağım ve havaların artık bu kadar ısınmasıyla beraber benim makyaj rutinimde değişen alışkanlıklarımdan bahsedeceğim birazcık. Beni uzun zamandır takip edenler biliyordur zaten. Ben yazları genelde fondöten kullanmıyorum, ten ürünü kullanmıyorum. Onun yerine bence muhteşem bir buluş olan renkli güneş koruyucuları tercih ediyorum. Ten makyajımda renkli bir güneş koruyucu kullanacağım. Kiehl's'ın bu renkli güneş koruyucusunu uygulayacağım. Rengi böyle birazcık gri gibi gelebilir ama ciltle çok güzel bütünleşiyor. Bir de aslında o kadar da renkli bir ürün değil bu. Ben bundan daha kapatıcı olanları kullanmıştım. Ama son zamanlarda o kadarına ihtiyacım yok benim. Eğer çok ciddi cilt kusurlarınız yoksa, hafif bir renk eşitliği istiyorsanız bence bu yeterli gelebilir. Ama biraz daha kapatıcı bir şeyler arıyorsanız bence Heliocare'a bir bakabilirsiniz. Şimdi insanlık namına göz altlarımı kapatacağım. Bunun için önce NYX'in corrector'ını kullanacağım. Bir corrector mutlaka kullanıyorum ben göz altlarımda. Açabilirsem. Benim yüzümde en takıntılı olduğum yer göz altlarım, biliyorsunuzdur. Bunu her fırsatta söylüyorum. Geçenlerde şöyle bir şey oldu. İki ayrı make-up artistle yan yana geldik farklı zamanlarda. Ben de bu gözaltı kusurlarımdan bahsettim birazcık. Ve bana şeyi söylediler. Normalde benim göz altlarımda şurada birer parmak biraz çukur var biliyorsunuz. Bunlar biraz daha gölgelik ve koyuluk sağlıyor. Sağlıyor iyi bir şey olacak ama koyuluğa sebep oluyor. Ben sadece buna takılıyordum aslında ama onlar bana şöyle bir şey söylediler. Benim kaşlarım yüksekte kaldığı için gölgesi de göz altlarıma düşüyormuş ve olduğundan çok daha koyu görünmesine sebep oluyormuş. İçim rahatladı mı? Hayır. Hala korektör uyguluyorum. Şimdi kapatıcıya geçiyorum. Maybelline'in Age Rewind'ını kullanacağım. Bu sabitlenmesinden çok emin olduğum bir kapatıcı ve buna karşılık da doğal duruyor. O yüzden bunu kullanıyorum yazları. Ben şu başındaki süngerini çıkarttım. Onu çok hijyenik bulmuyorum. O yüzden direkt şöyle ürünü alıp kendim uyguluyorum. Hem göz altlarıma kullanacağım hem de yüzümde kapatmak istediğim kusurlar için kullanacağım. Bunu böyle tam yedirmeden birazcık bırakıyorum. O sırada diğer göze geçiyorum. Biraz daha iyi sabitleniyor böyle. Şimdi kusurlara geçiyorum. Onlar sabitlenirken dönemsel başımın belaları. Şunları kapatıyorum.
Bir de benim çene bölgem biraz daha kızarık. Onun için de biraz uyguluyorum. Ve herkeste olan burun kenarları. Buralar her zaman biraz daha kızarık olur. Fondöten kullanmadığım için, yani teni komple kapatacak, nötrleyecek bir şey kullanmadığım için burun kenarlarını mutlaka kapatıyorum. Şimdi göz altlarına dönebilirim. Şöyle iyice yerleştiriyorum. Parmağımda kalanları da göz kapağıma geçiyorum. Pudraya geçiyorum hemen. Hem göz altlarımı sabitleyeceğim hem de böyle tamamen örtücü bir ten ürünü kullanmadığım için hafif renkli bir pudra tercih edeceğim. Bunun için NYX'in No Filter pudrasını kullanacağım. Bu böyle incecik yapıda gerçekten böyle bir filtre efekti veriyor yüze. Bunu uygulayacağım. Bunun için kuru bir sünger kullanacağım. Çok daha iyi oturuyor böyle cilde. Şimdi şu bölgeleri boşta bırakıyorum. Çünkü oraya krem ürünü uygulayacağım. O yüzden pudra geçmiyorum oraya. Bu arada bu The Body Shop'un süngeri. Ben çok beğendim bu sivri tarafını, formunu. Bu tarafıyla da göz altlarımı sabitleyeceğim. Önce bir üzerinden geçiyorum. Şimdi son zamanlarda elimden düşmeyen ve gerçekten her kullandığımda beni çok heyecanlandıran bir ürün var. O da Tom Ford'un bu kontür kiti. Krem formda burada kontür rengi var. Aşağıda da highlighter'ı var. O kadar güzel ki formülasyonun yapısı, ciltle bütünleşmesi gerçekten o kadar başarılı ki kullanmaya doyamıyorum hakikaten. Şöyle Duofiber bir fırça alıyorum, sentetik kıllı. Çok az alıyorum. Çünkü aslında böyle keskin bir kontür yapmak istemiyorum. Sadece biraz hatlar belirginleşsin istiyorum biraz daha. Çok azıcık şöyle belli belirsiz dokunduruyorum biraz fırçaya. Benim için bu kadar yeterli. Diğer tarafa da aynı şekilde uyguluyorum. Bence yazın krem ürünler çok daha pratik oluyor. Üzerinden hafif bir sabitlerseniz gerçekten güzel bütünleşiyor ciltte ve dağıtması, uygulaması çok daha kolay oluyor. Şimdi hiç fırça değiştirmeden aynı fırçayla highlighter kısmından alıyorum. O kadar güzel ki. Yani bu kadar böyle beyaz durduğuna bakmayın. Çok güzel yansıyor. İçinde çok farklı renkler var. Birkaç farklı yansıması var. Bir de krem olduğu için çok güzel bütünleşiyor zaten. Müthiş yansıtıyor ışığı.
Yanaklara birazcık renk vermek istiyorum. Onun için de MAC'ten Lady Blush'ı kullanacağım. Tam bir yaz rengi ya gerçekten. Normalde yaz demek benim için böyle renk konusunda hep bir turuncu ve tonları demek. Bu da böyle çok güzel. Hem turuncu, içinde de hafif bir pembelik var. Bayağı güzel bir ton. Çok azıcık uygulayacağım. Şu bile fazla. Biraz elimin üzerine alıyorum. Hemen kaşlara geçiyorum. En sevdiğim kaş maskarasını kullanacağım. Estee Lauder'in Brow Now kaş maskarası. O kadar hızlı sabitleniyor ki gerçekten ve o kadar doğal duruyor ki. Bunun yerine başka hiçbir şey koyamadım. Bu da bitmek üzere zaten. Hemen yenisini alacağım bunun. Şimdi geliyorum son birkaç videoda bana sorduğunuz fara. Gözlerimde kullandığım, sorduğunuz o fara geliyorum. O aslında bir far değil, o bir allık. Benefit'in son çıkardığı allık, yanlış hatırlamıyorsam Galifornia ismi. Bir karıştırma fırçasına bunu alıyorum ve bütün göz kapağıma ve katlanma bölgesine bunu uyguluyorum. Yeniden ürün almadan sadece fırçada kalanı şöyle alt kirpik diplerime geçiyorum. İnanır mısınız artık kirpiklerimi kıvırıyorum. Çünkü gerçekten bahsedildiği kadar varmış dünyanın en iyi kirpik kıvırıcısı. Hakikaten. Şimdi kirpiklerimi bununla kıvırıyorum. Sonra en sevdiğim maskaramı uygulayacağım. Ve geliyorum son zamanların en iyi maskarasına. Lancome'un Monsieur Big maskarası. Bundan favoriler videosunda da bahsetmiştim. Şöyle çevireyim. Gerçekten uzun zamandır çok büyük bir aşk yaşıyoruz. Çünkü özellikle zaman geçtikçe o maskaranın ilk açıldığı andan sonra, havayla buluştuktan sonra hafif bir kuruma zamanı vardır ya. O zaman ilerledikçe böyle kıvam almaya başladıkça maskara çok daha güzelleşiyor. Şimdi kat kat bundan uygulayacağım. Çünkü benim için yaz demek cılız kirpik demek değil. Bence yazın da gayet güçlü, volüm sağlayan hacimli kirpikler kullanabiliriz.
Makyajdaki bütün alışkanlıklarım değişebilir ama sanıyorum ki sadece maskara ve highlighter konusundaki takıntım hiç geçmeyecek galiba. Şimdi dudaklara geçiyorum ve makyajımı bitiriyorum artık. Ben normalde lip gloss sevmem. Kullanmıyorum. Çok uzun zamandır kullanmıyorum. Sadece Dior'un iki tane lip gloss'u vardı. Babamın zamanında hediye ettiği. Onları böyle çok severek kullanıyordum ama genel olarak bir gloss sevmiyorum. Böyle yapış yapış geliyor, dudakta ağırlık yapıyormuş gibi geliyor. Yazın zaten sıcak, böyle akmaya çok meyilliymiş gibi geliyor. Ama bir lip gloss'la tanıştım. Bildiğiniz lip gloss'lar gibi bir şey değil. Hakikaten değil. Çok güzel bir ürün. Yves Rocher'in yeni serisinden bir lip gloss bu. Kiraz çekirdeği yağı var içerisinde. İnanılmaz güzel kokuyor. Bütün seri çok da güzel bir renk skalası var. Ben tabii ki turuncu olanı tercih ettim. Ben bu ürünle aslında lansmanda tanıştım. Bunun daha pembemsi bir rengini vermişlerdi, hediye etmişlerdi. Yapısını o kadar beğenince gidip hemen daha çok kullanacağım bir rengini satın aldım. Yaz için bence güzel yeni ürünler arasından en güzellerinden bir tanesi kesinlikle. Benim yaz makyajım bu kadar. Dahasını ben kaldıramıyorum gerçekten. Bana çok fazla geliyor. Belki bu bile fazla geliyor olabilir aranızdan bazılarına ama hani böyle tam bir makyaj yapacaksam bütün bir makyaj full face demek istemiyorum. Son zamanlarda biraz daha renkli makyajlara kaydım. O kahverengi takıntılı şuleden biraz uzaklaştım. En azından gözlerde ve dudaklarda. Turuncular böyle bir anda canlılık katıyor bence. Bir de maskara. Maskaradan vazgeçmemeliyiz ya. Yani hakikaten gözleri bir anda uyandırıyor çünkü. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Siz neler kullanıyorsunuz yaz makyajlarında? Benim gibi böyle renkli güneş koruyucu kullananlarınız var mı? Beğendiğiniz ürünler var mı? Aşağıda mutlaka paylaşın. Bu konuda biraz fikir alışverişinde bulunalım istiyorum. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve hala izlemediyseniz şuradan eski videolara bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.